Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geçen yıl yapılan Çap Yayınları'nın üçüncü T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. Başlamadan önce de Ataşehir'e selamlar gönderiyoruz. otuz birinci soru bir açı sorusu. Şekil birde ikizkenar üçgen var. Bundan üç tanesi birleştirilerek şekil iki meydana gelmiş. X açısı isteniyor. Bir de orada bir yirmi derecelik açı oluşuyor. Şimdi tepe açısı şuralar. Oralara ne diyelim? Alfa diyelim. Şurası alfa. Şurası alfa. Şurası da alfa. Şimdi ikiz kenarlara da işaret koyalım. Şöyle, hatta şu da çift çizgi, bu da çift çizgi. Taban açılarını da görüyorsunuz. Şu, şuna eşit, şurası şuraya eşit, şurası da buraya eşit. A, B, C, D, E, F olsun. Yeni bir ikizkenar üçgen oluştu. Hatta iki tane. F D E, F D E ile C E B ikizkenar. Şimdi e, F D E üçgenine bakınız. Taban açısı x artı alfa. Şurası. O zaman burası da nedir? X artı alfa. İki iç bir dış açıya eşittir. Yani şuraya eşittir. Bu açı e, iki x artı alfa. Yani şurası. iki x artı alfa, iki x artı alfa. Bir de C E B ikizkenar. Şu açı alfa artı yirmi ise burası da alfa artı yirmidir. Şu açımızda ne çıktı? Taban açısı iki x artı alfa. Şimdi şekil birde bir üçgenin iç açıları toplamı kaç x oldu? dört x artı iki alfa. Şey üç alfa. yüz seksen. Bu bir. Bir de C E B üçgeni içerisinde iç açıları toplayalım. Kaç tane x'imiz var? iki tane x'imiz var.
iki tane x. Kaç alfa var? bir, iki, üç, dört tane alfa var. yirmi, yirmi, kırk. yüz seksenden çıkar. yüz kırk. Ne yapalım? Alfayı, e, x'i aradığımıza göre e, şöyle önce x'i bir yok edelim. Bunu e, alt tarafı iki ile çarpalım. Üstten çıkaralım. X'ler gitti. sekiz, beş alfa eşittir. iki yüz seksenden yüz sekseni çıkar. yüz. Alfa ne olur? yirmi. Alfa yerine yirmi yazarsam altmış, yüz yirmi, x eşittir otuz bulunur. otuz ikinci soru. Şekil birde verilen konumda dik kesişen doğrusal e, Aygören Caddesi ile Çamlık Caddesi de araç kullanan Arel A ile Bartu da B ile gösterilmiş ve aralarındaki mesafe on iki metreymiş. Arel bulunduğu noktadan bu tarafa doğru, Bartu da yukarı doğru üç metre bölü saniye, yani saniyede üç metre, diğeri de saniyede dört metre ilerledikten sonra şu konuma geliyorlar ve aralarındaki e, mesafede on metre oluyormuş. Arel ile Bartu kaç metre hareket etmişler? Şimdi e, Arel buradaydı. Buraya T saniyede gelsin. İkisi de T saniyede hareket ediyorlar. Ne kadar e, hızlı gidiyordu Arel? üç metre. O zaman burası üç V kadar gelsin. Bartu da buradan buraya kadar dört V kadar gelsin. Yol alsın yani. Şu açı kaç? Şu uzunluk kaçtı? on iki. on iki eksi üç V buraya diyebilirim. Şimdi dört V dört V on iki eksi üç V burası da on. Kimi çağrıştırıyor? altı, sekiz, onu. V yerine kimi koysam sağlar? ikiyi koysam. iki, dördün sekiz, iki, üçün altı, altı, sekiz, onu sağladı. Yani V eşittir ikiymiş. Yani şurası altı metre. Saniyede üç e, gidiyordu. Demek ki iki saniyede bu konuma gelmişler.
otuz üçüncü soru. Üçgende diklik merkezi D olarak işaretlenmiş. Demek ki arkadaşlar burası diklik merkezi ise B köşesinden gelen çizgi doksandır. A'dan da gelip oradan geçerim. C'den de gelip oradan geçerim. A'dan gelmeyeyim çünkü açıyı bozmayayım. C'den geliyorum ve yükseklik oluyor. Ve otuz altmış oluşuyor. A C'yi kaç vermiş? altı kök üç. otuzun karşısı ne olur? üç kök üç. altmışın karşısı kök üç katı olacağına göre üç kök üçün kök üç katı dokuz. Bir de otuzun karşısı iki ise şurası, e, burası dört yapar. dokuz olduğuna göre burası da beş olur. Şimdi altmış, doksan, şuraya da otuz yazabilirim. otuzun karşısına beş geldiyse hipotenüs on bulunur. otuz dördüncü soru. A B C üçgeni D E boyunca şekil birdeki gibi katlanıp A noktası A üstüne geliyor. D E paralelmiş. Şu, şuna paralel. Şekil ikideki C noktası o sarı üçgenin ağırlık merkezi oluyormuş. Buna göre şekil ikideki X uzunluğu isteniyor. Şimdi gençler, şurası ağırlık merkezi ise köşeden gelen E C'yi uzatırsam tam ortaya gelmem lazım. Şurada da K'ya iki K ağırlık merkezi olduğuna göre K'ya iki K olması lazım. Ee, benzerlikten K üç K iki altı diyebilirim. Sonra bu tarafından da şuraya A iki A, karşısı K'ya iki K ise burası A'ya e, iki A diyebilirim. Aşağıya da ne olur? üç A. Bunu geri katladığım zaman burası ne oluyor? altı A oluyor. Şimdi şöyle geri katlayacağız. Sonra şuradaki açı şuraya geliyor. Şu yöndeşlikten buraya gelir. Şu açıda ters açıdan Z'den buraya inerse orası da ikizkenar olur. Yani burası da iki A. Şimdi altı A bölü altı sekiz A, demek ki B C sekizmiş. B C sekiz ise X'e de altı kalır.
otuz beşinci soru. Şekildeki dolapta A B C D dikdörtgen biçiminde sağa sola açılır kapanır. Kapının üzerinde E F K L kare biçiminde ayna bulunmakta. D E E A'ya eşit. Yani şu parça şuraya. C L de L B'ye eşit. Yani E L uzunluğu e, tam ortada. Tabana paralel diyebiliriz. Karenin köşegeni. İki birim şey yapılıyor. E, kaydırılıyor. Şekil birdeki kapı ok yönünde A D'ye paralel iki birim kaydırıldığında aynanın dikdörtgen üzerinde kapladığı alan ilk duruma göre on sekizde biri azalıyormuş. Yani diğer e, kapının altına giriyormuş. Karenin alanı isteniyor. Şuraya odaklanalım arkadaşlar. Şimdi şu şöyle bunu devam ettirelim. Kapının altına girmiş. Yani şurası S ise tamamı on sekiz S. Buralar ne olur? dokuz S, bura ne olur? sekiz S. Şimdi sağ tarafı şöyle yan tarafa alsam. Şurası S, alt tarafı sekiz S. Benzerlik kaça kaç arkadaşlar? bir bölü, S bölü dokuz S. Yani bir bölü alanlar bir bölü dokuz. Kimin karesidir? bir bölü üçün karesidir. Demek ki benzerlik bire üçmüş. Şimdi şu iki birim kaydırılıyor içeri doğru. Yani şurası kaçtır? ikidir. Ee, şu kaç olacak? üç katı altı olacak. Burası dört. Yani şu altı. Devam ettirelim. Bu da altı. Yani on iki. Karenin köşegeni on iki. O zaman bir kenarı nedir? altı kök iki. Karenin alanı nedir? altı kök ikinin karesi yetmiş iki. otuz altıncı sorudayız arkadaşlar. Şekilde bir monitör ve monitörün üzerinde bulunan A B C D karesi biçimde bir örtü görülmektedir. A C köşegeni monitörün tabanlarına paralel olan örtünün monitörün ön kısmındaki yüzeyinin alanı arka kısmında kalan kısmın yedi katıymış. Yani şurası S ise şu yedi S.
B H dört veriliyor. Şu ilk durumda B'nin e, monitörün tabanına uzaklığı. İkinci durumda da şurası on veriliyor. D H. Bu örtünün bir yüzünün alanı isteniyor. Şimdi şu arka kısmı şöyle birinci şekilde gösterelim. Yani şu parça şu parçayla aynıdır. Şimdi burası S. Şu köşegeni çeksem arka e, bir önceki soruyla paralellik taşıyor. E, tamamı kaç? sekiz S. Buralar ne olur? üç S. Burası da dört S. Alanlar S'ye dört S. Şu üçgene odaklanın arkadaşlar. Şurası S, şurası üç S. Yani alanlar bire dört, benzerlik bire iki. bire iki. Bu ne demektir? Orta taban. Yani şu orta nokta. Şimdi şunu devam ettirelim şöyle. Şuna H dersem, şuraya H dersem, şu da H. Orta taban olduğu için. Burası ne olur? iki H. Karenin köşegenleri birbirini ortalıyor çünkü. Şimdi e, H iki H dört. Yani üç H artı dört. üç H artı dört. Şu mesafe eşittir. Şurası H zaten. Şuradan geliyor. H artı on. Buradan iki H altı H eşittir üç. H'ın üç olması ee, bir karenin köşegeninin ee, ne olur? altı, on iki olması demektir. Köşegeni on iki. Yani bir kenarı altı kök iki. Bir önceki soruda da aynıydı. Karesi yetmiş iki. otuz yedinci soru. Bir paralel kenar var şekil birde. B E boyunca katlandığında şekil ikideki konuma geliyor C noktası. Alanı A B C üstü D yüz doksan iki. X kaçtır? Şimdi e, katlanmışı ben geri açıyorum.
Şu on üç olacak. Çünkü E noktası üzerine katlanıyor. on üç. Şurası C noktası. on üç. Şurası da on üç. Şu açı şuradan geldi. Şu da açıortay olacak. Yani deltoid oluyor arkadaşlar. Deltoidin köşegeni nedir? Diktir. Hatta şu parça şu parçaya eşittir. D, C üstü C'ye bakın arkadaşlar. Şurası orta nokta. Şurası da orta nokta olduğu için orta tabandır. on sa beştir. beş, on iki, on üçtür. Şu parça yüz doksan iki veriliyor. Şimdi ben şuraya S dersem, şurayı çekersem burası da S, burası iki S. Yani tamamı dört S. Şimdi şu parça S. Şurası da S katlandığı için geriye ne kaldı? iki S kaldı. iki S. iki S'de e, şu beş, on iki, on üçün alanı nedir? otuz. Burası da nedir? otuz. altmış. O zaman burası da altmış. Çünkü E noktası orta nokta. Yani iki S'ye altmış artı yüz doksan iki. iki S eşittir iki yüz elli iki. bir S nedir? yüz yirmi altı. Şimdi şu bir S'lik kısma bakın. Yüksekliği kaç? on iki. Tabanı kaç? X. Bölü iki ne olması lazım? yüz yirmi altı. altı. X eşittir yüz yirmi altı bölü altı. X eşittir yirmi bir. otuz sekizinci soru. Aşağıda düz bir zeminde duran ve kenarları doğrusal olarak bir kaydırak verilmiş. D C A B'ye paralel. Yani bir yamuk. on sekiz veriliyor. yetmiş kırk veriliyor. A ile B arasındaki mesafe isteniyor. Şimdi biz yamukta hep paralel çekmez miydik? Şunu şöyle çekelim. Bu altı nereye iner? Aşağıya. yetmişte yöndeşlikten buraya gelir. yetmiş kırk yetmiş. O zaman bu da eşit oldu. on sekiz altı daha yirmi dört.
otuz dokuzuncu soru bir katı cisim sorusu. Aşağıda ayrıt uzunlukları iki, üç, dört olan dikdörtgenin prizması ok yönünde B C M K sağ tarafının üzerine devriliyormuş. Sonra doğrusallık söyleniyor. A ile N üstü şu uzaklık isteniyor. Şimdi e, şurası iki, şunlar da iki. Devrildiği için burası iki. Şurası üç, şuradan geliyor. Şurası dört ise burası da dört. Şimdi A'dan N'yi ölçmek için Pisagor lazım bize. Yüzeyden M'ye geliyorum. Bu yerdeki yüzeyin köşegeni. Şurası üç. Şurası da altı. üç, altı küçük olanın kök beş katı. üç kök beş. üç kök beşin karesi kırk beş. ikinin karesi dört. kırk dokuz. O da kim? yedinin karesi. Demek ki uzaklık yediymiş. kırkıncı son sorumuz. Boyu eninin üç katı olan bir kartonun tamamı kullanılarak taban ayrıtı kartonun enine eşit olan otuz iki santimetre küp hacminde kapaksız bir dik kare prizma elde edilmiş. Bu prizmanın yüzey alanı isteniyor. Şimdi şöyle şurası x, şurası üç x olan bir karton. Eni, boyu eninin e, üç katı. Bunu şimdi ne yapacağız? Kapaksız bir kare e, prizma. Eni ile aynı olacakmış. Yani buralar x olacakmış. Üstü açık olacak. Şimdi buraya da h diyelim. E bu alanlar aynı o zaman. Şimdi şurası x h. dört tane x h. Alt taban x kare. Üstü açık. Eşittir. Şu tamamı kullanıldı çünkü üç x kare. dört x h eşittir iki x kare. bir x gitti. X buradan iki h bulundu. iki h, iki h. Şimdi hacmini vermiş otuz iki. Taban alanı e, dört h yükseklikte h olduğuna göre dört h küp. otuz iki h iki bulunur. sekiz, iki. iki ise ne arıyoruz? Yüzey alanını arıyoruz. Prizmanın yüzey alanı. Şimdi taban dört.
Yükseklik iki. iki dördün sekiz. Şurası sekiz. Bundan dört tane var. otuz iki. Artı tabanda on altı. kırk sekiz. Yüzey alanı. Çünkü üstü açık olduğuna göre üstte kapak yok. Yine çapın güzel denemelerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Çok güzel sorular vardı. Ö S Y M ayarında bir denemeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.